Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'a hızlı video atmayı göstereceğim arkadaşlar. Mesela attığınız zaman 200 saat beklersiniz arkadaşlar normalde ama fazla artık beklemeyeceksiniz. Hızlı video atacaksınız YouTube'a dediğim gibi. Şimdi başlayalım. Handbrake diye bir tane program var arkadaşlar. Ona giriyoruz. Evet. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Açıldı gördüğünüz gibi. Buradan Source diye bir yer var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan file diye bir yer var. Oraya tıkladıktan sonra buradan videonuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra seçtikten sonra arkadaşlar buradan aç diyorsunuz. Ondan sonra Browse diye bir yer var. Buraya geliyorsunuz. Mesela nereye kaydolacağını seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela masa üstüne kaydolsun. Buraya ismini yazıyorsunuz dosyanın. Ondan sonra kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Star'a bastıktan sonra arkadaşlar videoyu renderliyor. Ondan sonra YouTube'a attığınız zaman videoyu hızlı atıyor arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Hepinize iyi günler. Abone olmayı unutmayın.